Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yeğenim Doğukan'la beraber ilk defa koyunları çekelim. İlk defa koyunları ilk defa meraya çıkarttık. Hayvanları biraz getirirken çok zorlandık arkadaşlar. Deli gibi oldular. Bir tane anaç koyunumuza ip bağladık. Çanının tasmasına ip bağladık. O şekilde getirdik. Getirmek zorunda kaldık. Biraz yolda araba falan gördüler. İlk defa araba gördükleri için bayağı bir korktular. Yani ilk defa meraya çıkarıyoruz hayvanları. Hep genelde kapalı bakıyorduk. Çok müsait yer olmadığı için ama şansımıza da <laughs> otlar kurumuştu Okan. Otları çek oğlum, şöyle yakınlaştır otları. Şu yukarıları. Yukarılarda çok güzel mera yerleri var arkadaşlar ama artık Samsun'a da bayağıdır yağmur yağmıyor. Bu sebepten dolayı biraz kurumuş. Şöyle koyunlarımızı çekelim. Doğukan. Koyunlarımızı da burada biraz görüntüleyelim. Ama hayvanlar yani çok mutlu oldular. Biraz tedirginlerdi ama yine de mutlu oldular arkadaşlar. Bu şekilde sizler için yeni bir video çekelim dedik. Evet arkadaşlar, şöyle Samsun manzarasından böyle biraz göstereyim sizlere. Burada çok güzel bir çeşme vardı arkadaşlar. Çanaklı Çeşme diye tabir ettiğimiz yer. Sen burada bekle, bunların başına dur da. Ben şöyle, çeşme çok güzeldi ama kurumuş arkadaşlar. Sizlere yapısını, mimarisini göstermek istedim. Bu şekilde. Evet. Normalde buradan su çok güzel akıyordu. Burası doluyordu. İnekler buradan su içiyordu. Bu şekilde ahırın içi. Ondan sonra ama kurumuş arkadaşlar. Kadir Pehlivan'ın hayratıdır demişler. Bu şekilde bu çeşmenin üzerinde de bir tane seccade şeklinde bir çizilmiş bir şey var arkadaşlar. Bunu sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. Kıblenin yönüne doğru burada isteyen namaz kılabilir. Sevgili arkadaşlar. Bu şekilde. Koyunları birazdan şöyle, şimdi videoyu durduracağım. Yukarı doğru, şu mera alanına doğru haydayacağız. Ama burada da dediğim gibi yani yeşil ot kalmamış. Uzun zamandır da yağmur yağmadığı için yeşil ot kalmamış arkadaşlar. Ama yiyebildikleri kadar yesinler. Bu şekilde.
Doğukan, onları çevireceğiz şimdi. Arkadaşlar. Evet. Hayvanlar çalı çırpı vallahi ne bulurlarsa yiyorlar. İstediğimiz yere de şu an tam olarak götüremedik bunları. Dediğim gibi yine de bir değişiklik olmuş oldu onlar için. Ufak mini sürü. İki dişi kuzu ile başladık bu işe. Yavaş yavaş zamanla buraya kadar geldi. Şunları şöyle yukarı çıkartalım Doğukan. Rampaya doğru sardık koyunları, bakalım. Şu şekilde. Koyun işi mera olmadan olmuyor arkadaşlar. Bu hayvanlar mera hayvanları. Yani mutlaka meraya çıkmak istiyor. Gezmek, dolaşmak, otlamak istiyor. Bu olmadan da maalesef olmuyor. Arkadaşlar. Sizler için daha güzel videolar çekeceğim. Allah nasip ederse. Zamanla. Doğukan sağdan beri elleme ama elleme, yesinler orayı biraz, otlasınlar. Tarafa kaçmasınlar. Hayvanların artık toynakları, tırnakları yani arkadaşlar sürekli içeride durmaktan şey oldular. Arkadaşlar bugünlük bu videomuz yeter bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize kolay.